Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Evde iki bağ ıspanak vardı. Ben de börek olarak değerlendirdim. Çok güzel bir börek yaptım. Mutlaka siz de deneyin derim arkadaşlar. Evet, iki bağ ıspanağımı ayıkladım. Güzelce yıkadım, doğradım. Biraz karbonatlı suda beklettim. Evet, yarım çay bardağı ayçiçek yağı var. Burada da bir adet soğan var. Önceden doğramıştım. Bir soğan daha ekledim. 2 soğan kullanmış oldum. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı ve yarım yemek kaşığı da domates salçası ekledim. İyice yıkayıp süzgeçten geçirdiğim ıspanakları yüksek ateşte pişirdim arkadaşlar. Tuzunu da attım. Sevdiğiniz baharat varsa o şekilde de atabilirsiniz. Evet, bir gün önceden iç harcımı, ıspanağımı pişirmiştim. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Yarım su bardağı maden suyu yani soda. Bir yemek kaşığı un arkadaşlar. Şöyle biraz, evet, soda kabardı ama sos kabında yaptım, karıştırdım. Yarım su bardağı da ayçiçek yağı sos için. Bir yemek kaşığı un ve yarım bardak maden suyu. Bir adet yumurta akı sarısını üzeri için kullanacağım. Biraz maden suyu kabardı sosluğa koyarken. Siz daha geniş bir kapta yapabilirsiniz. Tüm malzemeyi sos malzemesine iyice çırptım. 4 adet yufka kullandım toplamda. Yufkanın birini masaya seriyorum. Yufkayı sosluyorum her yerine. Yufkanın her iki tarafını ortaya katlıyorum ve tekrar sosluyorum fırçayla. Diğer iki tarafını da şöyle kenarlarını hafif içe büküyorum. Buraları da sosluyorum. Evet, sos kabında sosu çırptım. Bu şekilde kullanmak güzel ama dediğim gibi maden suyu biraz kabardı içinde. Daha geniş kapta yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, önceden yapıp soğuttuğum ıspanaklı iç harcına yufkanın kenarına koyuyorum. Biraz da kaşar peyniri rendeliyorum. Bu son anda aklıma geldi. Beyaz peynir de olur, lor peyniri de olur. Kaşar peyniri de yakışıyor arkadaşlar. Evet. Şöyle bir rulo yaptım. Bir adet yufkadan. Kalın bir rulo oldu. Bunu ortasına, böreğin ortasına koyacağım, dolayacağım. Yine aynı şekilde ikinci yufkayı da her iki tarafına katlayıp sosladım. Ve diğer iki tarafı da hafifçe içe katladım. Ve tekrar sosladım. Bu biraz daha ince olsun istiyorum. Bu iki rulo yapıyorum bir yufkadan. Ispanağın içine biraz kaşar peynir rendesi ekledim.
Biraz önceki gibi yufkayı katlayıp sosladım. Sadece farklı olarak her iki tarafına ıspanaklı harçtan koydum. Ortaya doğru rulo yapıyorum her ikisine. Bir adet yufkadan iki rulo çıkıyor bu şekilde. Kenarlarında ince rulo olsun istedim. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Ortasına tek rulo yaptım. Evet. İkinci rulomuz da hazır. Bunu da kenara alıyorum. Evet, üçüncüyü de yaptım. Artık son yufkayı da bu şekilde yapıp bitiriyorum yapım aşamasını. Şimdi tepsiye yerleştireceğim. Tepsiyi sıvı yağla yağlıyorum. Yaptığım büyük ruloyu böreğin ortasına doluyorum. Etrafına da yaptığım bu ikili ruloları doluyorum. 4 adet yufka kullandım. Tepsiyi doldurdu. Orta boy tepsiyi. 4 yufka bu şekilde doldurdu. Gayet de bereketli ve güzel oldu. Evet, düzgünce yerleştiriyorum ruloları. Çok lezzetli oldu arkadaşlar. Evet, tepside boşluk bırakmadım. Evet, bir gün önceden yaptım. Ertesi gün pişirdim. Şimdi ben bunu bugün pişirmeyeceğim. Yumurta sarısının üzerine bir iki yemek kaşığı sostan artmıştı. Yumurta sarısının üzerine onu koyuyorum, kapatıyorum. Bu şekilde dolaba kaldırıyorum yumurta sarısını. Üzerinde ekmek poşetiyle kapatıyorum böreğin. Diyelim ki sabah kahvaltıya misafiriniz gelecek veya öğleye, ikindiye. Ertesi gün istediğiniz vakitte pişirebilirsiniz. Evet, ertesi gün çıkardım. Yumurta sarısının üzerine bir iki çay kaşığı kalan, bir iki yemek kaşığı kalan sostan koymuştum. Artan sostan. Şimdi böreğin üzerine bu karışımı sürüyorum. İyice karıştırdım. Bu şekilde börek dinlenmiş oluyor ve çok güzel kabarıyor. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bir yemek kaşığı tereyağı var burada. Tereyağını da erittim. Çok böyle kaynar değil çünkü altını yumurtanın üzerine sürüyorum pişmesin. İlk sıcaklığı çıksın en azından yağın. Evet, şimdi erittiğim tereyağını da yine böreğin üzerine sürüyorum. Biraz çörek otu serpiyorum. Fırında ısıttım bu arada. Böreğin fırına gidiyor arkadaşlar. 200 derecede pişiriyorum. Geç pişirdiği için. Evet, bakın çok güzel de kabardı, nefis oldu.
Evet, böreğim pişti. 200 derecede 30-35 dakika kadar fırınımızın pişirme durumuna göre nar gibi olana kadar kızartalım. Gerçekten üstü hafif çıtır, içi yumuşak, çok lezzetli bir börek arkadaşlar. Tereyağı da böyle el açması lezzeti veriyor. Tereyağı sürüyorum, hem de daha çıtır oluyor. Siz de 4 yufka ve 2 bağ ıspanakla bu şekilde çok güzel bir ıspanaklı börek yapabilirsiniz sevdiklerinize. Şahsen ben çok severim ıspanaklı böreği. Evet arkadaşlar. Böreğim çok güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.